Ha, halk eğitim ko- korosu varmış, gidelim mi?
Halk eğitimin var.
Hoşdere'de mi?
Ha, Halk Eğitim Merkezi
Gidelim.
Ben birkaç yere var. Halk biliyor musun yerini sen?
Biliyorum biliyorum Hoşdere'yi.
Bayağı aşağılarda. Ben oradan çok yakınım.
Ben Hoşdere'de oturdum yıllarca.
Sen şimdi neredesin?
Şimdi Yıldız'dayım.
Halk eğitimin korosu var.
Hangi günler gidiyorsun?
Salıyla Perşembe ya on bir ile iki arası. Gelin.
Ha, gidelim gelelim valla.
on bir ile iki arası. Salı Perşembe.
Güzel mi peki korosu?
Ya bir hanım çalıştırıyor.
Canım benim.
Çok konuşkan, neşeli bir hanım. Bir şey yok.
E ama nasıl, e, neden başladı?
Yok yok. O, ya yeni yeni çalıştırıyor işte.
Ne zaman başlayacağız?
Bir ay oldu başlayalı.
Ha,
Oo, çok olmuş.
Ben iki der. Ben de işte ben yok canım yani.
geri mi kalmış oldu?
Daha bir kere hocaya dedik de kış konseri verelim diye. O da biliyorsun Milli Eğitim Şura Salonu alabilir. Çağdaş Sanatları alabilir. Devletin şeyi. Hoca diyor hani yazın yaparız. Ben dedim yani yaza kalmasın, bir kış konseri yapalım. Yetişirsiniz şarkılar.
Sen şimdi tarifini torpil yapıp bizi kaydet bakalım.
Tamam.
Sonra da haber ver.
Birkaç tane bilmediğimiz parça var. Onları da öğreniriz.
Halk müziği mi?
Klasik eserler onlar. Hani ben çok
Hayır, Türk Sanat Müziği de var, halk müziği de vardı
Oo.
ben yıllar halk oturun.
diyor.
Türk sanat müziğine sesim pek yok benim.
Ben yıllarca oraya gittiğim için biliyorum şarkıları.
Ya öğreniriz herhalde ya.
Ben oraya o gün Meryem beni yazdım, yüzme var. Ben orası zannediyordum belediye.
Yok, yüzme otuz
Belediye o Jojo'nun, Jojo, Joya mıdır nedir oradaymış o.
Aslanlı yolun merdivenlerindeyim.
Oraya da gittim, iki ay kaldı ya.
Aşağıdan gelir.
Bir sürü de sağlık raporu getirdim, ikametgah getirdim.
Ocak'ta kayıt oluyor.
Havuza girmek sekiz lira bir saat. E, sekiz, bir saate sekiz lira olur mu ya? Bir saate sekiz lira.
Hı hı hı.
On yılda her savaştan, on yılda on genç, milyon genç yarattık her yaşta. Ya bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan.
Şeyler değiştiriyorlar ya. Kimse söylemiyor ki, bize katılsalar da. Ne biçim bilgisayar?
Aa, burası da kalabalık. Baksana şey, nöbet değişimi oluyor.
Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın
Altın güneş ona sırmalar saçar. Altın güneş ona sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
İzmir'in kavakları var. En çok sevdiğim ne? Derelerde çiçeklenmiş gibi. Dağ başını duman almış. Biz kaldık burada, bu ne ya? Var.
Dağ başını duman almış.
Şey, tören değişimi var da açılır şimdi. Nöbet değişimi var, evet.
Şimdi şey, pardon, açılacak onlar, bir dakika telaş etmeyin.
Nöbet değişimi.
Şimdi onlar dağılacaklar.
Nöbet değişiyorlar.
Biraz benim geçti.
Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine aramızda nöbette yine kim demiş bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine kim demiş bizden uzaklarda. Biz yüce atam seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak şeref sözüdür, sen bize inan. Biz yüce atam seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak şeref sözüdür, sen bize inan. Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine kim demiş bizden uzaklarda.
Mustafa Kemal özgürlük demek ki ya şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine kim demiş bizden uzaklarda. Zindeyiz yüce.
Ama şey, benim de askerle resmim var burada.
Hala geliyorlar.
Hala geliyorlar.
Ve buradan geliyorlar.
Diyorum ki herkes şöyle bir fantezi yarattım şimdi ben. Gelen herkes oturacak. Her yeri dolduracak. Ve ne bileyim hava kararına kadar oturacak belki.
Burada var.
İzin vermezler mi?
Eylem.
Beşte kapanıyor.
Babam bizi görmeden gider ya.
Şu aşağılarda tuvalet olduğunu var mı yok mu biliyor musun?
Ahmet orada değil mi?
Şu aşağıda.
Var var.
Yakın mı orada?
Git gel sen.
Zaten üşüdüm orada ben. Hep sakat kaldım.
Hı?
Seyrekleşti galiba.
E ama kaç, biz burada oturalı ne kadar oldu?
Oldu ya. Bir saat.
Ki biz saatlerce de dışarıda bekledik. Zaten dörtte kapanıyor Anıtkabir. Artık kapatayım mı? Biraz da burada çekeriz çünkü. Evet.